Herkese merhabalar. Arkadaşlar, telefonda gezinirken eski bir videoya denk geldim ve sizinle paylaşmak istedim. Ee, şu an yerde görmüş olduğunuz arkadaşımız yaralanmış. Şu an ekrana gelen e, beton kovasıyla e, beton dökme işlemi gerçekleştirilirken bir arkadaşımız yere düşmüştü ve ben de o esnada e, kamerayı çalıştırıp e, görüntüler almışım. E, çok güzel bir kurtarma operasyonu var. E, ve eğitimin önemini gerçekten gösteren bir video olmuş. Beton döken personelde emniyet kemeri bulunmasına rağmen ve bütün kolonların arasında yaşam hattı çekilmiş olmasına rağmen e, personel yine de aşağıya düşüyor. Düşme esnasında e, merdivene sürtünerek, e, kayarak aşağıya düşüyor ve ciddi bir yaralanması yok. Yanındaki arkadaşlar önce arkadaşta e, herhangi bir açık yara var mı onu kontrol ediyorlar. Açık yara olmadığı tespit ediliyor. Personelin bilinci yerinde. Ee, ancak zemin ıslak. Zemin ıslak olduğu için e, arkadaşımızın yürüyebileceğine kanaat getiriyorlar. Ve oradan e, bu ıslak zeminde kalmaması için e, kuru bir yere arkadaşımızı taşıyorlar. Bakın şu an hiç bağıran, çağıran, panik yapan hiç kimse yok. Herkes gayet sakin bir şekilde davranıyor. Ve bu esnada e, telsiz anons geçip e, Kulevinc'in yardım sepeti getirmesi isteniyor. Ve e, ilk yardım ekibi e, sahaya çağrılıyor. Şu bir personel bakın gitti oradan beton kovasının e, zincirlerini çözüyor. Bu vinç gidip aşağıdan e, sağlık ekibini yukarı getirecek. Sağlık ekibi merdivenden gelirse zaman kaybı olabilir. E, ve e, personelde ciddi bir yaralanma olsaydı kan kaybı, kan kaybı olabilirdi. Hayatını kaybedebilirdi. Bu yüzden hızlandırmak için daha önceden hazırlamış olduğumuz ilk yardım sepetini getirmek üzere hazırlık başlıyor. E, zinciri çözdü ve kulevinci gönderiyor. Eliyle işaret verdi, görüyorsunuz. <clears throat> Ve şimdi ilk yardım ekibi geliyor. Bakın. Bu özel bir sepet. Üstü kapalı. İçerisinde sedye var. E, ve yeşil baretli ilk yardım ekibi e, hemen e, sahada zaten hazır bekliyorlar. Ve kulevinç de buraya aktarılıyor. Şu an sedyeyi alıyorlar ve e, yaralı personele müdahale etmek için e, harekete geçiyorlar. Gördüğünüz gibi personellerin eğitimli olması herhangi bir panik yaşanmasını da engelliyor. Herkes ne yapacağını biliyor ve sadece yapması gereken işi yapıyor. Şu an gittiler, sedyeyi indiriyorlar. Ee, ve gayet sakin bir şekilde önce müdahale ediyorlar, konuşuyorlar. Bakın bacaklarını kontrol ediyorlar. Herhangi bir kırık var mı, çıkık var mı? Ee, bilinci yerinde mi? Ve personeli e, taşımaya karar veriyorlar. Ve sedyeyi yanaştırıyorlar. Bakın gayet profesyoneller, acele etmeden. Şimdi burada açık yaralanma olsaydı, kanama olsaydı, personelde bilinç kaybı olsaydı e, muhtemelen bir tık daha hızlı olacaklardı. Ancak personelde e, çok fazla e, bir telaş görmedikleri için, herhangi bir sıkıntı görmedikleri için daha profesyonel, daha soğukkanlı davranıyorlar.
Gördüğünüz gibi personel gayet bilinçli bir şekilde sedyeye aktarılıyor. Şimdi sedye sabitlenecek. Sedye bağlanıyor. Bakın orada görüyorsunuz. İşte burada e, bu ilk yardım ekibinin sahada hazır bekliyor olması, ilk yardım sepetinin hazır bulunuyor olması. Bütün bunların hepsi e, önceden yapmış olduğumuz hazırlıkların neticesinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Önceden bu hazırlıkları yapmamış olsanız şu an burada ne yapacağınızı şaşırırsınız. Bakın şu an orada beyaz baretli bir tane arkadaşımız var, görüyorsunuz değil mi? O da şu anda fotoğraf çekiyor. O da delil topluyor. Çünkü yapılan her şey kayıt altına alınıyor. Güvenlik kameraları var. Kimin ne yaptığı belli. E, ne yapacağını biliyor herkes. Bakın herkes gayet ucundan tutuyor ve taşıyorlar. İlk yardım sepeti yine hazırlanıyor. İçeriye önceden bir personel giriyor. Gelen sedyeyi karşılayacak. Gayet profesyonelce bir davranış. Bakın içerideki personel karşılıyor. Ve kulevince bağlı bir vaziyette. Şimdi kulevinçle aşağı aktarılacak. İki tane ilk yardım personeli bakın önceden hazırlanmış, elinde malzeme olan diğer bir çalışma arkadaş da içerisine biniyor ve kulevince işaret verilecek. Sepetin içerisinde de yine emniyet kemerini bağlıyor personeller, görüyorsunuz. Ne kadar profesyonel değil mi? İşte Türkiye'de de bu şekilde çalışmalar var arkadaşlar. Ben hep iş kazalarını paylaşıyorum. Bakın görüyorsunuz. Yine de bağlıyorlar kendilerini. Ee, bana eleştiriler geliyor. Ya hep kötü şeyler mi paylaşıyorsun? Hep kötü şeyler mi oluyor? Hep kötü şeyler olmuyor arkadaşlar. Olması gereken bu. Olması gerekenleri çok fazla paylaşmıyoruz. Yani benim işim YouTuber'lık değil. Ben çok fazla video da yüklemiyorum zaten. Ama olması gereken bu. Olması gerekenleri e, yapan firmalar da var. Yapan arkadaşlarımız da var. E, bakın gayet güzel bir şekilde şimdi kulevinç götürüyor personelimizi. E, kaza geçiren arkadaşımızın sağlık durumu iyiydi. Herhangi bir problemi yoktu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim kapatmadan önce. Herkese kolay gelsin.